Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'nun yeni görüntüleri geldi, annesiyle fotoğraf arkadaşlar. Anında sizler için paylaşıyorum. Bugün özel güzel bir fotoğraf yayınlandı. Diziyle alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Bu cuma arkadaşlar bölüm geliyor arkadaşlar. Yayınlanacak bölümümüz. Sizler de bölümle alakalı tüm yorumlarınızı, sorularınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız olacak, muhteşem görüntülerimiz olacak. Zaten kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlarımızdan ilk siz haberdar olacaksınız. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım. Muhteşem paylaşımlarımız olacak, muhteşem görüntülerimiz olacak. Neler düşünüyorsanız diziyle alakalı Afra Saraçoğlu'nun oyunculuğunu beğeniyorsanız yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın.